Sağ olun efendim, çok sağ olun. Şeref verdiniz.
Ali Bey nasılsınız?
Sayın Başkanım hoş geldiniz. Sayın Kaymakamım hoş geldiniz. Tamam, tamam efendim, tamam efendim. Efendim hastanemizde yatağımız var. 4 tanesi koroner yoğun bakım ayrıyetten, 4 tane de yeni doğan yoğun bakımımız var. Toplam 66 yataklı. İsterseniz siz yukarı. <laughs> Şey dedik tabii bunu derken işlerinizi aksatmayacak şekilde. Ama yine de böyle deyince bize dedik ki o iptal olsun. Ama gelmeniz bize çok mutluluk verdi. Özel ve devlet ayrımı hemen hemen yok efendim. Hepimiz devletimize bağlı bir şekilde hizmetimizi sunuyoruz. Sağlık Bakanlığı'na bağlıyız zaten biz de. Bundan da onu bu özel kurumda.
Yani şu anda Sağlık Bakanlığı yani kamu
içerisindeyiz. Zaman zaman birbirlerimizle yardımlaşıyoruz. Hastanın rahatı ve iyiliği için. Çok da güzel hizmet oluyor tabii efendim. Beraber birlikte olunca.
Önemli olan vatandaş memnun.
Tabii efendim, tabii tabii. Biz çalışıyoruz. İnşallah.
Bir de yani özel